Biz kahrımızdan ölürken, uykusuz geceleri ızdırap içinde sabahları beklerken, düşman davullarının sesini düğün alayı gibi karşılamayı reddediyoruz diye bizi suçlayamazsınız kardeşim. Ülke elden giderken, millet parça parça bölünürken ve Cumhuriyete böylesine düşmanlık yapılırken susmayacağız da uyumayacağız da. Yargılayacaksanız da yargılayın. Kötülük yapmak istiyorsanız yapın. Ne saymakla ne vurmakla bu millet bitmez. Çünkü biz biliyoruz ki bu coğrafyada Lawrence'lar bitmez. Ama işte onlar bilmiyorlar ki bu coğrafyada Kuşçubaşı Eşrefler de bitmez, Mustafa Kemaller de bitmez ve Onurlar da bitmez.